Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir kitap tanıtımı yapacağım. Bu kitap İhsan Oktay Anar'ın Amat isimli kitabı. Biliyorsunuz daha önceden Suskunlar kitabını okumuş ve sizler için değerlendirmiştim burada. Daha sonra yine kütüphanede, ben genelde kitaplarımı kütüphaneden alıyorum bu aralar. Hem kütüphaneyi gezmeyi seviyorum hem de kitap fiyatlarındaki yoğun artıştan dolayı kütüphaneleri tercih etmeye başladım. Tabii çok özel kitapları yine edinmeye çalışıyorum ama dijitalleşmeyle birlikte aslında e-kitap kültürünün de gelişmesiyle birlikte somut kitap sahibi olmak eskisi kadar bir şey ifade ediyor mu? Veya eskisi kadar önemli mi? Veya insanlar için eskisi kadar büyük bir tutku mu? O konuda çelişkilerim var ve ben dijital okumaya zaten çok alışkın birisi olduğum için şimdiye kadar hiçbir kütüphanem olmadı işin aslı. Kitaplarım oldu, arşivlediklerim oldu ama özellikle bir kütüphanem olsun, o görüntü oluşsun diye uğraşmadım. Zaten okuduğum kitaplara çok fazla geri dönüş yapmıyorum. Okumam gereken o kadar çok kitap olduğunu düşünüyorum ki yani kitapları derin okumaya çalışarak faydalanmaya çalışıyorum ve yeni kitaba geçmeye çalışıyorum. Tabii ki kılavuz kitaplar, ara ara bakmanız gereken kitaplar da oluyor. Ama bende biraz sistem bu şekilde. Bu yüzden kütüphaneyi gezerken diyeyim, İhsan Oktay Anar'ın bu kitabını gördüm ve aldım. Çünkü İhsan Oktay Anar ismini duyduğum zaman o kitabı almadan edemiyorum. İhsan Oktay Anar'ın bütün külliyatını okumaya niyetim var. Önceki videoda da geniş çapta bahsetmiştim aslında. İhsan Oktay Anar son zamanlarda beni en çok etkileyen yazar. Son dönem Türk Edebiyatı'nın da bence en büyük yazarı. Hem anlatım derinliği, konuları, üst kurmacadaki başarısı, kendi üslubu, kelime zenginliği gibi birçok konuda rakip tanımayan bir yazar olduğunu düşünüyorum. Tabii bunlar kişisel zevkler. İhsan Oktay Anar'ın bu kitabına gelirsek arkadaşlar, Amat isimli kitabı 2005 yılında yayınlanmış, İletişim Yayınlarından yayınlanmış bir kitap. Amat bir geminin ismi. Bu gemi 247 tane ağacın bir araya getirilmesiyle yapılmış oldukça mistik bir tekne, bir donanma gemisi, büyük bir gemi. İstanbul'dan bir salı günü, ki salı gününü mürettebat uğursuz sayıyor, bir salı günü denize açılır. Neden denize açılır? Çünkü iki tane Osmanlı donanmasına ait gemi kara sancaklı bir gemi tarafından batırılmıştır ve o kara sancaklı gemiyi aramaya giderler. Ve olaylar bundan sonra oldukça fantastik bir renk almaya, şekil almaya başlar. İhsan Oktay Anar'ın önceki kitabında da, Suskunlar kitabında da böyleydi. İhsan Oktay Anar fantastik unsurları, masalsı unsurları çok yoğun kullanmayı seven bir yazar.
Burada da bu unsurların gittikçe romana dahil olmaya başladığını görüyoruz. Romanda belli başlı karakterler var ama İhsan Oktay Anar'ın diğer kitabında da olduğu gibi şu karakter bu kitabın baş kişisidir diyemiyoruz. Çünkü herkesin kendi hikayesine ayrılan bir pencere oluyor kitapta muhakkak. Fakat bu kitabın bir baş kişisi var mıdır derseniz ben Amat gemisinin kendisi olduğunu söylerim. Çünkü bütün roman bu gemide geçiyor ve bu geminin üzerine oturduğu efsanede ilerliyor. Diyavol Paşa isminde bir geminin büyük kaptanı var. Bu kaptan çok farklı bir kişilik. Hatta kitabın sonlarına doğru bambaşka bir şekil alıyor. Hani bu tür bilgilerin biraz tırnak içinde spoiler olduğunu düşündüğüm için çok da büyüsünü kaçırmak istemiyorum. Daha sonra bir Kırbaç Süleyman Reis dediğimiz ikinci kaptan olan bir kişi var. Ali Kaptan, Ali Reis diye bir kişi var daha doğrusu. Bunların bir mücadelesi, bu Süleyman Kaptan'ın Diyavol Paşa'yla bir mücadelesi var. Gemide 247 tane, yani 247 meşe ağacından yapılan Amat gemisinde 247 tane de tayfa var, görevli var, mürettebat var diyeyim daha doğrusu. Bu kişilerin ortak bir özelliği hepsinin hayatının bir döneminde cinayet işlemiş olması. Yani hepsi günahkar olan 247 insanın bir araya geldiği bir gemiden bahsediyoruz. Gemi figürü romanlarda kullanılan bir figür fakat felsefi anlamda da bir yolculuğu, bir kendine dönüşü, özellikle deniz gibi, deniz yüzeyini düşünürsek hiçbir şeyin olmadığı, hatta çölden daha mahrum, çünkü çölde yere inip yürüyebilirsiniz, bir şekilde dinlenebilirsiniz ama suya indiğinizde dibi yoktur bunun. Tam bir yoksunluk anını anlatır. İnsanlar bu gemi metaforunu oldukça kullanmışlardır. Burada da tabii anlatılan öykü çok fazla semboller içeriyor, çok fazla üst kurgu içeriyor, çok fazla metin arası göndermeler içeriyor ki İhsan Oktay Anar'ın anlatımının derinliği de biraz buradan kaynaklanıyor. Kendisinin bir felsefe profesörü olmasından da belki de kaynaklanan bir durum bu. Bunun edebiyata çok güzel sirayet ettiğini görüyorsunuz. Bu romanda da sorguladığınız çok şey var kitabı okurken. Yani ölüm, sonsuzluk, yaşam, suç gibi bazı temaları sorgulamadan edemiyorsunuz ki Amat gemisi bir süre sonra dünyanın kendisi, yaşamın kendisi haline gelmeye başlıyor. İnsanların günaha meyletme, şeytana karşı durma tırnak içerisinde veya şeytanla olan münasebeti, suçla olan münasebeti gibi sonsuzluk ve ölüm gibi böyle insan varlığına yönelik soruları da irdelediği İhsan Oktay Anar'ın değerli bir kitap. Kitapla ilgili konuşacak çok şey var. Kitap aslında bir tez derinliğinde irdelenmesi gereken bir kitap. Çünkü sürekli bir gönderme maruz kaldığınızı hissediyorsunuz. İhsan Oktay Anar halk hikayelerinden, masallarından, dini literatürden, Kur'an'dan, Tevrat'tan, mitolojiden çokça etkilenip buradaki öğeleri kitaplarına aktaran bir yazar. Amat gemisinde Nuh peygamberin kıssasından tutun, Süleyman peygamberle alakalı göndermeler, daha sonra Tevrat literatüründeki şeytan kavramı ile ilgili göndermeler gibi yine mitolojik dediğim gibi kavramlar ve göndermeler oldukça bol. Kitapta anlatım tarzı da çok çarpıcı. Özellikle İhsan Oktay Anar'ın tırnak içinde biraz edebi okuma düzeyinin başındaysanız sıkılacağınız, biraz bu işin içindeyseniz size daha çok lezzet verecek bir dili var. Çok kolay bir dili yok çünkü çok fazla Osmanlıca literatür kelime kullandığı gibi kendi ürettiği kelimeler de var ki bu yönde yaratıcılığı çok güçlü. Hatta bu kitabı anlatırken çok fazla kitaba refere ediyor anlattıklarını. Çok fazla kitaptan alıntılar yapmaya başlıyor veya o kitabın yazarlarına başvurmaya çalışıyor. Bu kişiler ve kitaplar tamamen yazarın uydurduğu kaynaklar. Yani bu yaratıcılık karşısında da hayret etmeden edemiyorsunuz. İhsan Oktay Anar'ın anlatılarında fantazya çok fazla demiştim. Fakat bu bildiğimiz klasik fantazi romanları değil. Yani çok doğaüstü böyle kahramanların, işte değişik canlıların falan olduğu bir şey değil. Tamamen kendi kültürel öğelerinden yola çıkarak bizim kültürümüzdeki o fantazi, o doğaüstü olayları bizlerin önüne sermeye çalışıyor, romanlarına yedirmeye çalışıyor ki bu da bence hoş ve yeni bir üslup ki biliyorsunuz konularını okuduysanız eğer tarihi olaylardan yola çıkarak tarih, Osmanlı tarihini özellikle baz alarak tarihi bir roman niteliğinde de dönemsel roman niteliğinde de yazıyor kitaplarını. Bu bağlamda da kitap her anlamda genişleyen, neresinden tutsanız başka bir yeri çektiğinizde elde ettiğiniz bir kitap, katman katman okunması gereken, okuduktan sonra da analizlerini okumamız gereken, dinlememiz gereken, dinledikçe ve okudukça daha da derinleşen bir kitap. Bu anlamda İhsan Oktay Anar'ın kitaplarını büyük bir keyifle ve büyük bir lezzetle okuyorum. Suskunlar romanını bir tık daha beğenmiştim diyebilirim. Bu romanda belki çok küçük bir eleştirim şu olabilir. Olayın çözümlendiği, olay bir noktaya kadar geliyor. Olayın çözümlendiği kısımlar çok hızlı verilmiş gibi geldi bana. O kısımları da ayrıntılı bir şekilde dinleseydik, okusaydık daha çok keyif alırdık diye düşünüyorum. Buna rağmen okuduğum en iyi kitaplardan birisiydi. Puslu Kıtalar Atlası'nı özellikle sona saklıyorum. Çünkü İhsan Oktay Anar'ın şaheseri olduğu, en iyi kitabı olduğu söyleniyor. Bir okuyup göreceğim ben de. O yüzden o kitabı belki de en son okuyacağım. Yine elime geçen ne kadar İhsan Oktay Anar kitabı varsa hepsini Büyük bir keyifle okuyacağımı düşünüyorum. Çünkü İhsan Oktay Anar'ın edebi dünyasının zenginliği bana kesinlikle ilham veriyor. Hem yazmam için hem de edebi anlamda bir iddiam olacaksa kendime çeki düzen vermem için bana yol gösteren yazarlardan bir tanesi oldu. İhsan Oktay Anar'ın Türk Edebiyatı'nda yer almasından dolayı ekstra gurur duyduğumu da belirtmek istiyorum. Çünkü son dönemlerdeki en başarılı yazar ve hala yaşıyor olması da bir şans. İnşallah yeni eserler üretir. Maalesef kendisiyle ilgili çok ayrıntılı edebi dünyası ile ilgili eserlerinden başka ayrıntılı bir bilgiye sahip değiliz. Teferruatlı bir röportajı yok. Romanlarını nasıl yazdığı, nasıl ilham aldığı, nelerden beslendiği, geçmişinde onu bu edebi dünyaya getiren süzgeçler nelerdi? Bunları bilme şansımız yok çünkü kendisi biraz gölgede, gizemde kalmayı tercih eden bir yazar, popüler olmamaya çalışan bir yazar. Bu hem saygı uyandırıyor hem de insanın biraz hayıflanmasına sebep oluyor. Kitap bu söylediğim eksende ilerlerken sonlarına doğru asıl olaylar çözülmeye başlıyor ve asıl etkileyici kısımlar ortaya çıkmaya başlıyor. Bir zaman döngüsünün içerisinde buluyorsunuz okudukça kendinizi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi vermek istemiyorum, o büyüyü kaçırmak istemiyorum ama bir gemide, denizin ortasındaki bir gemide 247 erkeğin günahlarıyla yüzleşmesi, geçmişleriyle yüzleşmesi, ölümle yüzleşmesi, ölümsüzlükle yüzleşmesi ve burada kendilerini asıl suça teşvik eden, asıl günaha teşvik eden unsurlarla yine karşılaşması ve bunlara karşı o insansı duruşuyla ortaya bir şeyler koyma çabası diyeyim. Hem karakterlerin hem de yazarın bu çabasına şahitlik etmek istiyorsanız İhsan Oktay Anar'ın bu kitabını sizlere kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu kitap değerlendirme videom burada bitsin. Yeni kitap değerlendirme videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Ayrıca bildirimleri de açabilirsiniz. Bir dahaki kitap değerlendirme videosunda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.